Şimdi Agri oynuyoruz. Evet, başlayalım. Karakterin Müslüman mı? Hayır. Karakterin gerçek mi? Hayır. Karakterin bir çizgi film karakterim. İlk karakteri söyleyeyim. Winx Bloom. Evet. Karakterin bir çizgi filmden mi? Evet. Karakterin savaşır mı? Evet. Bloom savaşır. Bu arada iki elim gözüküyor. Karakterin adında E harfi var mı? Bloom. Hayır. O zaman sinirleniyor. Karakterinde İ harfi var mı? Bloom. Hayır. Karakterinde zombilerle alakası var mı? Hayır. Karakterin cinsiyeti bayan mı? Evet. Karakterin adında B harfi var mı? Bloom. Evet. Karakterin Tokyo oynadı mı? Hayır. Karakterin kanatları var mı? Evet, buluyor. Buluyor arkadaşlar Bloom'u. Karakterin 10 yaşından büyük mü? Herhalde. Karakterin tek olarak bir şarkı kariyeri yapmış mıydı? Hayır. Aa, arkadaşlar buldu. Vay canına. Blue. Burada Bloom var. Bu Bloom. Evet arkadaşlar, burada Bloom. Şimdi ikinci Winx'imize geçelim. Tabii ki de kimdi? Heh, tamam. Flora. Arkadaşlar bu Winx'in tamamını bitirelim o zaman. Evet, şimdi şuradan devam ediyoruz. Karakteri bayan mı? Evet. Stella'yı şimdi yapıyoruz. Karakterin gerçek mi? Hayır. Karakterin özel güçleri var mı? Evet. Karakterin kanatları var mı? Evet. Karakterin adı B harfi var mı? Stella. Hayır. Karakterin küfürbaz mı? Üzgün mesaj geldi. Hayır. Karakterin 20-30 yaş arasında mı? Bilmiyorum. Karakterin Victoria Secret için mi çalışıyor? Hayır. Karakterin bitkilerle ilişkisi var mı? Hayır, çünkü o Stella. Aa, hayır, Stella değil. Hayır, evet var. Flora. Evet arkadaşlar, buldum. Şöyle bir Flora'mız var. Böyle. Yani çok güzel şeyleri var. Şimdi ikinci olarak Flora değil, Winx'ten Stella yapalım. Ama bu Winx'i tamamlamamız lazım. Karakterin bayan mı? Evet. Karakterin gerçekten var mı? Hayır. Karakterin uçabiliyor mu? Evet. Karakterin adında E harfi var mı? Stella. Evet. Karakterin eğlenceli mi?
Eğlenceli mi arkadaşlar Stella? Lütfen yoruma yazın. Hayır. Bilmiyorum yazacaktım. Öf, tekrar başlayayım arkadaşlar. Karakterin bir kadın mı? Karakterin bir kadın mı? Evet. Karakterin gerçek hayatta var mı? Var mı? Hayır. Evet mi? Ya of ya. Arkadaşlar çok üzgünüm. Karakterin bir kadın mı? Evet. Karakterin gerçek mi? Hayır. Karakterin uçabiliyor mu? Evet. Karakterin adında E harfi Stella. Bir şey olmaz. Düzelt. Ha, karakterin B harfi var mı Stella? Karakterin harfi. Neyse arkadaşlar. Bu bitsin arkadaşlar. 3 kız gösterecek. Karakterinde B harfi var mı? Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Bakalım ne çıkacak. Bu bir kere daha doğru tahmin. Kim olduğunu bilmiyorum ama çocuklarla için uygun olduğunu sanmıyorum. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada size eşlik edecek biri bu. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bunu kesinlikle yükleyeceğim.